Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, P K X'de oynamayacağız. İşte kız oyunlardan oynamayacağız arkadaşlar. P K X'de oynamayacağız. E, Minecraft oynamayacağız. Kafa topu belki işte. E, tek boynuzlu at günlüğü de oynamayacağız arkadaşlar. Brawl Stars da oynamayacağız. Tabii ki de ne oynayacağız arkadaşlar? Ee, şöyle Nulls Brawl oynayalım arkadaşlar. Bil, e, bilenleriniz hemen oyuna girip beni arkadaşlara ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle size de arkadaş e, yani beni arkadaşlara I D'mi gösteriyorum arkadaşlar. Size arkadaşlık I D'mi gösterdim. Ve arkadaşlar şu anda hiçbir e, şeyde değilim. Kulüpte. Evet arkadaşlar, bu Nulls Brawl hileli bir oyun arkadaşlar. Brawl Stars'ın hilelisi. Şöyle hemen şey gelmedi arkadaşlar, buz. Şöyle profilimde Bel. Şimdi de Bel seçeceğim arkadaşlar. Seviye enderli kazanan ender tamam. En çok kupadan Bel'i seçeyim. Tamam, iyi arkadaşlar, e, savaş topu. Yüklemesini de öğreteceğim arkadaşlar size. Öbür video yüklemiştim P K X'te, onu da beğenin arkadaşlar. Ben şu anda onun videosuna bak, benim kendi P K X'de video attığım P K X'de videosuna şu anda bakmadım ama bakacağım. Bakmayı düşünüyorum yani arkadaşlar. Videom bitince. Gelsene ayı. Seni yenerim ama ben. Hı. Sütü yendi. Şöyle de arkadaşlar kapanımı da koyayım şöyle. Tamam, kesinlikle oraya gelebilirler. Dedim. Oğlum senin havan kime? Ah, ultim boşa gitti. A- alsın arkadaşlar. Arkadaşlar ben kursa da gidiyorum. Yani altıya kadar arkadaşlar. Bildiğiniz altıya kadar. Neden zaten o zamana kadar video yüklenir mi pek fazla bilgim yok ondan. Ama inşallah yüklenilir. <clears throat> Şöyle Poco'yu Tamam, Poco kendi canını doldurdu. Gel abi gel gel. Hepiniz gelin bana. Edgar'ı seçseydim daha iyi olur diye düşündüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu gerçek Brawl Stars değil e, dersiniz abi ya. Yani şey dersiniz. Yani of, bir şey diyemem, boşverin arkadaşlar. Yani hileli Brawl Stars arkadaşlar bu. Bütün karakterleri veriyor. Anında bir kutu açtığımda bana hemen bir karakter verdi. Aynen. Ondan sonra iki tane kutu açtım, yine verdi. Yani pek fazla yani arkadaşlar bazılarında karakter çıkmıyor. Bazılarında da karakter çıkıyor. Yani, yani e, arkadaşlar Brawl Stars'a tam benziyor ya. Ben neden kırmak işareti yapacaktım? Aslında arkadaşlar sizlerle kafa topu mu oynasak? Aslında iyi olur. Zaten şöyle karakterleri görmüşsünüz. Ama ilk önce arkadaşlar size şöyle e, öğreteyim nasıl e, şey yaptığın e, Nulls Brawl'la yükle işte nasıl yüklemek isterseniz yükleyin. Şimdi arkadaşlar buraya oyun indir kulüp yazıyoruz. Google'a tabi. Oyun indir kulüp yazdığınızda en üsttekine tıklıyorsunuz. Buradan ara tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Brawl Stars'a geliyorsunuz. Ara diyorsunuz. Devamını oku diyorsunuz arkadaşlar. Oyun indir. E, hayır tabi. Buradan arkadaşlar ortada ortadakine şey yapıyorsunuz. Basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buraya indir diyorsunuz. Ee, ben Nulls Brawl yüklediğim için şey olmuyor. Yani tekrar indirmek istiyorsa nasıl diyor. Ben yani tekrardan indirmek istemiyorum ama siz de böyle yazmayacak. Direkten indir tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Zaten ee, buraya da şey gelecek arkadaşlar. Yani hani oyun yüklüyorsunuz ya. İşte o işaret gelecek. Yüklendiğinde dosyalarıma giriyorsunuz. Oradan indirenlere tıklıyorsunuz işte arkadaşlar. Geliyor. Yani orasını da siz ayarlarsınız arkadaşlar. Kafa topu iki oynayasım geldi bir anda. Sesi yok, tamam iyi. Sesi olmaması iyi.
Bunun sesi çok zaten. Ezik karakterlerim var arkadaşlar. Çünkü şey daha yeni yükledim. Evet. Şimdi al. Hadi al. Tamam, ödülü al, doğru. Şunu alasım çok var vallahi. Yemin ederim. Öf. Mega paket. Bir sıra gerilendin. Boş ver ya. Yok, maç yapasım yok şimdi. Biraz size karakterlerimi falan göstermek istiyorum. Benimle V S gelen adamdır. Yine ben V S'ye göndermiştim, tamam. Bunlar ne? Tamam. Açayım mı lan? Uf. Hemen arkadaşlar hepsini şey yapacağım valla. İzleyeceğim. Arkadaşlar her gün her gün video yapmaya uğraşacağım. Size söz veriyorum. Yemin ederim size söz veriyorum. Size hayal kırıklığın e, kırık ne diye söyleyeyim. Kır, size hayal kırıklığını uğratmayacağım asla arkadaşlar. Daima yanınızdayım. Bu sefer bir komik video olmadı. Evet, son kez bir tane daha kaldı. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hemen izle.
Vestel var ya. Hep Vestel ama biraz erçelik falan olsun ha. Bizim de evin her yeri Vestel zaten. Al al ödül al. Hepinizle kostüm paketini alıyorum arkadaşlar arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir dahaki videolarıma hep öyle başlayacağım arkadaşlar. Karar verilmiştir. Hep videolarıma şarkı başlayarak başlayacağım. Nokta nokta. Şunun da yerini değiştirelim ya, ben burada göremiyorum. on dakika açan oldu. Evet, kostüm paketi. Bismillahirrahmanirrahim. Al. Of. O bir şey kaldı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz yani? Bunu da şimdi aç. Hadi hadi. Hadi kasma ya, ben kasma ya diyorsam kasmayacağım. Tamam. beş, dört, üç, iki, bir nokta. Ay çarpı nokta ne lan? Bismillah. Öf, bu reklama aşırı çok gıcık kapıyorum, yemin ederim. Hadi lan. Çok uzun reklamlar da var arkadaşlar. Yemin ederim çok uzun reklamlar da var. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle insana tıklamıştım. Kostüm paketi. Hayır, kostüm paketi diyorum. Çok ezik şeyler çıktı. Yok, bunu açasım yok artık.
Uy. Uy. Hayır, ben bunu değiştirmek istiyorum ama ya. Hile var abi ya. Hile, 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 hile. Hile var abi ya. Bir, iki, üç, bismillah. Oo! Arkadaşlar çok şanslı bir şey çıktı yemin ederim. Şimdi kazı. Şunu alayım ben. Hepsini, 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 hepsini. Uh. Şimdi kazı. Oğlum ne oluyor? Orada bir kulak mı ne var? Vallahi. Ben de adam çıkacak sandım ama adam çıkmıyor galiba. Çok fazla oyunu da bilmiyorum. Ağlamak üzereyim ama ben. Of of of. Efsanevi. Harbiden be. Böyle şeylere sahip olacağıma hiç inanamıyordum yeminle billahi billahi zarar zarar oraya. Ben daha demin ne dedim? Saçma sapan bir şey dedim vallahi ya. Uf. Çok şanssızım artık bu çıksın ya da yok. Yok bu. Ah ama bak. Bir de var ama ya.
Yok. Ben istemiyorum dedim ya size. Tamam. Hemen oyna diyorum arkadaşlar. Size oynayışımını göstereceğim. Yenilebilirim de. O iyi. Ezik lan. Ezik çıktı. Ezik. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne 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 oluyor? Ne oluyor? <laughs> İyi iyi. Kolay kolay. Pes et bence. Kendim uydurdum şarkıyı. Oo. Arkadaşlar. Mal bu. Mal. Ana. Arkadaşlar ya. Çok basit. Aşırı basit. Aşırı basit. Bot bu, bot. Bot bu, bot. Bir tane gol atarsam bir laf sokacağım vardı ona. O yüzden sabırsızlıkla bekliyorum. Öğren de gel. Tamam, mal olduğu belli. Arada aşırı fark var arkadaşlar. Yani beni geçemeyecek. Yani. Yani ya. Yani bu kadar basit şeyler. Son dakikada gol.
Maçın oyuncusu. Ücretsiz oyna. Hadi kırmızı kart çıkmaz inşallah. Bismillah. Kırmızı kart çıkmadı, yes. Allah. Uf. Devam et, devam et. Hadi iki bir sıfır. Yenilmek istemiyorum. Tamam. Tamam. Uf. Tamam. Yeah. Tamam. Tamam. Arkadaşlar çok aş. Uf. Şu ana kadar topladığın tüm ödülleri kaybedeceksin. Nasıl oluyor? Çok küçük. Seç. Seç. Hı, tamam. Aşırı gıcık ama ya.
Oha. üç yüz taş istiyor. Yuh. He? Nasıl çıkılıyor abi? Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Hayır. Evet arkadaşlar. Şöyle ah. Uf. Gol. Ne oldu bebek? He? Ne oldu? Şimdi ama ben buna laf sokasım var. Ondan sonra o da beni bir öper. Şey olur. Gol. Of! Bu biraz gerçekten aşırı zor arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şöyle. Hayır. Of, yenildim belli gerçekten. Gol. Al. Gol. Of, hayır. Of, gol olacaktı ya. Çok aşırı zordu arkadaşlar. Yemin ederim aşırı zordu. Doğru doğru ya. Of.
Ben of of. Gol al al. Gol. Gol. Bu sefer ama ya ben açı atınca olmuyor. Ama kaç dakika? Ama ya bak. Yenileceğim ya. Harbiden. Bu benim içimden geçer. Gol, gol, gol. Hayır. Uf ya son dakika. Hadi son dakikada lan. Gol, gol, gol. Oh, arkadaşlar vallahi hep berabere kalıyoruz. Ben bununla oynamam arkadaşlar daha. Yok. altı altı berabere. Hayır ya. Video kaç dakika? yirmi yedi. Tamam arkadaşlar, hadi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi sizinle yarın görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.